Şimdi siz diyorsunuz ki biz arkada birbirimizi tanıyoruz. Bu yarışmanın en güzel tarafı bu oldu. Bir sürü arkadaş edindik, dost edindik. Biz de yarışmacılarımıza sadece yarışmacı olarak kalsın istemiyoruz. Seda da söylüyor. Yani biz de onların hayatlarına dokunalım. Biz ekip olarak Sedef'le ben O Ses Türkiye'ye Saadet'le devam etmek istiyoruz. Başka bir çaresini bulamadık gerçekten de.
Ay ben de diyorum lan ne diyor?
Ben daha ziyade işim daha garanti olsun diye Acun'la devam etmek istiyorum O Ses Türkiye'ye, öyle söyleyeyim.
Ay kıyamam ben buna. Bak bu hallerine bu çocuğun bitiyorum ya.
Onun o hallerine orada oturanların bakışlara baksana. Orada oturanlar daha bir kere sahneye bakmadı. Kim şarkı söyledi diye sor, hiçbirisi bilmiyor. Hepsi böyle. Kilitlenmiş Murat'a.
Yani kendime büyüdüğümü ispatlamak için bu çok önemliydi ve şu an sayenizde geçmiş oldum.
Yani bu hesaba göre 4 sene sonra şampiyonsun.
Umarım o kadarını almaz.
Ne kadar şanslısın. Ya yabancı şarkıcıları çok olanlar böyle koreografi yapabiliyor. Benim Türk halk müziği hep duruyoruz biz olduğumuz yerde. Hadise geldi mi sizin dükkana, Londra'ya geldi mi?
O değil ki.
Evet, gelmemişti.
Eyvah! Eyvah Beyaz.
Ay en iyisi buydu.
Gelmek istediyse senin Londra'da dükkanın yok, haberin olsun, onu söylemek istiyorum.
O başka bir yer.
Hadise 1-0 önde gibi geldi bana.
Hoşça kal. Güzel başlayan ama
Londra demişken evet o seyahatimizi Banu ile yapacağız.
süper. Ben de tutuyorum bu arada vaatlerimi.
Bu ayın sonu olabilir.
Ben de vaatlerimi tutuyorum, haberiniz olsun. Acun'un uçağıyla gezdirecektim bir arkadaşı.
Oldu mu?
İşte uçağın gelmesini bekliyoruz şu anda. O gelirse gezdireceğiz.
Dominik'te mi uçacak?
Dominik'te devam, Dominik.
Şimdi Michela Türkçe bilmiyor, o yüzden hem İngilizce hem Türkçe konuşacağım. Okay. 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 Oh God. Oh God.
O kadar İngilizceyi biz de konuşuyoruz yani.
Oh God.
Onda bir sıkıntı yok. O oh God diyor. Ben oh my God diyorum yani. Hani daha fazla İngilizcem var aslında yani.
Ben de bu kadar.
Hüda, bizim yarım kalmış bir hesabımız var mı yok mu, doğru söyle.
Ne yarım kalmış hesabı, ne oluyor ya?
Olabilir. Olabilir.
Yine mi bir şey çıktı bir yerden, hep bir şey çıkartıyorsun ya.
Ya sen bir dur be. Ne?
Ama sana da bir şey söyleyeceğim. Yarışmacıların %50'siyle yarım kalmış hesabım var bir sürü ya.
Ya evet ya.
Var, var.
Bu ne, hangi yarışmacı çıksa seninle bir hesabımız vardı, seninle bir
Evet ya.
Evet.
hesabımız vardı. Bir müzik koçumla
Tabii ki.
<laughs> konuşamadım.
Ses koçu.
Konuşamadım. Sedef'le bir konuşamayı Allah Allah konuşamıyorum.
Abi sen İngilizce söyle bence.
Allah Allah. Allah Allah. Oh God.
Oh my god.
İlk sahneye çıktığımda sizin dönmenizi çok istemiştim. Daha sonra transfer edeceğinize söz vermiştiniz. Ben de bunu düşünerekten zaten yola çıktım. İkinci tercih olarak
Yani bir dakika. Bir daha ama şu anda
Ama Beyaz bir karıştırma lütfen ya.
beni eziyor.
Hayır.
size
Adam benim takımımdayken devamlı kafasında sen varmışsın. Oldu mu böyle bir şey?
estağfurullah.
Sizi bir basamak
Estağfurullah.
Hayır bir dakika
olarak kullanmış
Ya hayatımda böyle bir şey görmedim
dur bir bitirsin
oldu burada.
ya.
cümlesini. Tuğçe abi müsaade edin ya.
4 kişi olunca göz göze şöyle bakıyorlar yani düet sırasında.
Evet.
Benim halim.
Umudum sende mi lan?
Biz şimdi üçümüzden biri ya da ikisi basarsa nasıl iletişeceğiz?
Evet.
Biz burada bir İngilizcemizi konuşturalım bence yani eğer basarsak.
O zaman ben basmayayım madem öyle. Öyle bir durum varsa İngilizce biz konuşacaksa.
Yardımcı olurum. Nasıl yakışmış değil mi?
Evet, çok yakışmış.
Vallahi çok yakışıklısınız maşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben zaten saçlardan ayırt ediyorum. Yani oradan. Kimin hangisi olduğunu oradan anlayabiliyoruz yani.
Hayat matematik. Söylüyorum size.
Sen niye seyircileri azarlıyorsun şimdi?
Trust dedi. Trust niye der? Beni de.
Ne güzel İngilizce ya. Trust neye der? Kim der trust dünyada? Belli ki bir şey diyor.
Kusura bakmayın, gözlük geldi.
Ünsal bana getirmedin değil mi?
Estağfurullah.
Sağ ol ya.
Oo, beyaz için bir alkış.
Yakıştı.
Numaralı mı bu? Bak benim oğluma bak bak.
Ya arkadaş şurada bir gözlük taktık, bir havamız oldu. Bitirme bizi üstüne bir şey yok ya.
Ama kıskandım.
Seda'nın da numaralı gözlükleri var,
Bana bak.
Benim havalı
onları getir.
Hale bak.
olsun.
Ben izin verirsen Acun'cum bu parçayı seninle beraber söylemek istiyorum. Gerçekten toplu olarak delirmiş olmamız lazım böyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Sen demin
Demin
en son bastın, hatta bileğim eyvah dedim. Kolum gitti dedim.
evet dedim.
Ben indireyim.
Kırılıyor.
Kükre kükre.
Götüreyim mi bir yerlere, gitmek istiyor musun? Nasıl? Ben bir gezdireyim geleyim.
Kırılıyor. Kolum kırılıyor.
Ben müzik koçuna Oya'ya da tebrik etmek istiyorum.
Zor.
Bir parçayı 36'ya bölüp gerçekten bu adamları ezberlettirip
Zaten bu
İki aşamalarda ya takım içi dengeleri şimdi sağlamaya çalışıyoruz.
bir ufak bir şey. Konuşurken ellerini kollarını oynatmasın. O kaslar artık benim gözüme girdi girdi. Girdi o çıktı, o kaslar gözüme girdi artık girdi.
Tamam, oturdum.
Bir yere kadar evet.
Oturdum.
blues dinlemeye Chicago'ya gitmiş kadınım ben. Sen ne diyorsun?
Lahmacun yemeye Gaziantep'e gitmiş adam. Onu da söyleyelim ya buradan.
Blues'u senden önce sen dönmedin.
Ha?
Sen dönmediğin zaman ben dönmüştüm. Ondan sonra şimdi gene <laughs> çocuk için bastım.
Allah Allah. Yanımda neler oluyor ya? Bayağı benim yanımda o cereyan ediyorlar.
Evet.
Sen dönmüştün.
Ben bir kere o zaman da Hüdayi.
Allah kolaylık versin hepimize. Daha ne yapacağız?
Sen her zaman kadınlara doğru mesaj veren bir kızsın.
O ne demek ya?
Tabii ki ablanı.
Ya bunun kadınlara mesajla ne ilgisi var?
Kadın olarak.
Yarışma bu.
Var var var. Çok önemli. Çok önemli. Bir kadın olarak
Kardeşim çalış sen de, sen de kadınlara mesaj ver. Allah.
Ne var bunda yani?
Verebilir mi?
İlk şarkıyı çok beğenmiştiniz. Bu da aynı şekilde kendi bestem.
Ben de ikinci şarkının sözlerine bayıldım. Gerçekten de çok iyi anlamadım ama bayıldım yani hani.
Çok teşekkür ederim.
Yani takip edemedim çünkü tabii hali.
O da Burak'ın eseri rap olduğu için.
Yok gerçekten.
Çok acayip bir enerjileri var.
Ya ilk evet.
Alkış diyor falan, herkes alkışlıyor. Yatın yere falan, herkes yatıyor yere. Kalkın, kalkıyor herkes falan. Çok acayip. İstediğini yaptırabilirsin sen bu enerjiye.
Michael, you choose me.
Aa.
Because I am very very strong. Okay.
Allah'ım.
Bence yarışmacıyı bırak, hak etti. Son 30 yılın İngilizcesini konuştu şu anda yani.
Ettim mi söyle.
Birikti, birikti, burada taştı yani gerçekten.
Biriktirdim, biriktirdim.
Yani intikam gibi görünmesin ama geçen turda benim çok değerli bir arkadaşımı eledi jürilerden biri.
Aa.
O yüzden ben ona gitmiyorum ve Hadise'yi seçiyorum.
Hadise. Ah.
Böyle bir şey ben hayatımda böyle bir sahne enteresan.
Dolayısıyla onun intikamını almak için Hadise'yi seçiyorum dedi çocuk.
Ama intikam gibi gelmesin dedim.
Ama
<laughs> İntikam
Ama
öyle geldi
değil.
intikam dedi.
intikam diye.
İntikam değil. <laughs> Birbirimiz böyle popçu olarak.
Bir dakika, bir dakika ya.
Ay, ay.
Abi böyle şey yok yani.
Beyaz.
Bütün buraya gelenlerin abi benim bir arkadaş çıkacak onu eleme sonra intikamını alırım demesi gerekiyor.
Yok hocam, ben şaka yaptım gerçekten.
Öyle bir yarışma mantığı. Canım herhalde.
Sen İngilizce düşünüyorsun onu. Değil mi?
Yok, yok, yok.
O yüzden mi intikam dedin?
Ben artık Türkçe düşünüyorum. Ben 9
Ha.
Yok.
yıldır buradayım. Artık benim kafam da Türkçe.
Oradan da kurtaramadık.
<laughs> Her şey Türkçe.
Harika.
Tamam canım, sen bir gel artık.
Ama elemeleri hepsini halk yapsa. Biz hiç elemesek.
Seçmeleri de halk yapsa biz hiç gelmesek. Nasıl çok manyak bir şey olur mu? Acayip bir format olur yani.
Yok, seçmeler çok iyi geçiyordu ya.
Bak ne kadar doğru adam seçmişsiniz. Mesela bende olsaydınız şu anda Kütahya'nın Pınarlarını okuyordunuz. Yani. Çok önemli bir şey ya gerçekten. Tek okuduğunda neler yapabileceğine
<laughs> İnandım.
Nasıl da bastığını gördüm.
İnandım. Evet, inandım.
İnandım.
Check it out.
Check it out. Ben de check it out var mı?
Seda'da var o. Evet.
Tabii. Of course.
Seda'da? Aa!
The contestants have to trust themselves.
Yeah.
So.
No, no, no.
Ne anladın da no acaba? Ne oldu da no?
Bu yıl hiç rapçi gelmedi değil mi?
Evet, hiç gelmedi.
Bluescuları bekliyor.
Ha, neden gelmedi? Çünkü Seda çağırmadı.
Blues, blues olabilir.
Çağır.
Seda
Bak hiç bilir misin?
Sen evet çağırmadın.
rapçi çağırsa bugün burası rapçi dolu.
Rapçileri çağırsaydın.
Sen Hadise'yi anlat. Hadise bana Türkçesini anlatsın, ben Seda'yı anlatayım.
Tamam. Tamam.
Böyle çok acayip bir şey yapalım. Hiçbir işe yaramasın yani.
Hadise.